Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün K P S S yine orta öğretim için denklem çözmenin son tekrar videosunu çekiyoruz. Şimdi denklem çözmede çok bir konu anlatım olmadığı için, tamam mı? Direkt sorulardan başlayacağım. Direkt e, sorulara geçelim. Sorulardan başlayalım, tamam mı? Şöyle hemen telefonumuzu da sessize aldık. Şimdi geldim birinci soru. Arkadaşlar, denklem sorusu çözeceğiniz zaman çözeceğiniz veya yapacağınız tek mantık şu. Sizden muhtemelen yine x'i isteyecek ki sınavda da gelecek bu hafta sonraki. Yapacağınız şey x'i yalnız bırakmak. Başka hiçbir şey yapmayacaksınız. Bak şimdi diyelim ki x artı iki bölü iki artı iki bölü x artı iki eşittir iki x artı yedi bölü dört. X'i soruyor zaten, değil mi? Tamam. Ben şöyle diyorum. Mesela bak bu ifadeyi, şuradaki ifadeyi şöyle bu tarafa atarsam. Şimdi ne gelecek bu taraftaki ifade? Direkt şöyle gösterelim. Eksili olarak gelecek. Şurası x artı iki bölü iki diye gelecek. Tamam mı? O zaman burası iki bölü x artı iki eşittir. Tamam mı? Şimdi burada bir payda eşitlemesi yaparsam, burayı üç ile genişletirsem burası ne gelecek? Burayı üç ile çarptığımı düşün. Burası üç x artı altı bölü dört mü gelecek? Pardon. Niye üç ile çarpıyorum kardeşim ya Rabbim? iki ile çarpacağım ya. Şöyle iki ile genişletirsem. Burası iki x artı dört bölü iki değil mi? iki tamam. Şimdi baktığım zaman burada taban paydalar aynı mı? Evet. O zaman üsttekinden şu işlemi çıkaracak mıyım? Tamam. iki x artı yedi. Şu eksiği içeri attığımı düşün. Tamam mı? Şurası ne gelecek? Bak iki x artı yedi eksi iki x eksi dört bölü. Şurası da dört gelecek. Tamam mı? Şimdi bir adım daha düzenleyelim burayı. Şurası iki bölü x artı iki eşittir. Şöyle eksi iki x artı x'i götürdü. yediden dört çıkardım. üç. üç bölü dört geldi. İçler dışlar çarpımı yaparsam üç x artı altı eşittir sekiz. Tamam. üç çarpı x artı iki, o da dört çarpı iki sekiz. altıyı attım buraya. üç x eşittir sekizden altı çıkardım iki. Her tarafı üçe böldüm. Amacım x'i yalnız bırakmak. üçler sadeleşti. X dediğim değer iki bölü üç olarak geldi. Tamam mı? Bu kadar. iki bölü üç. Yani cevabımız A seçeneği olarak geldi. Tamam mı? Şimdi bak burada yaptığım işlem şu. Hemen şurada bir temizleyeyim. Burayı bir daha anlatayım. Şimdi baktım burada paydada sayı var. Burada da var. O zaman dedim ki ben bu işlemi buraya atayım. Tamam mı? Çünkü niye? Alttakiler direkt eşitleyebileceğim için işlemim daha rahat olur. Hatta burada da iki ile çarpıp sonra da atabilirsin. Mesela burayı iki ile çarp. iki x artı dört bölü dört geldi. Şimdi bu işlemi şöyle attın öbür tarafa. Yine eksi olarak iki x artı dört bölü dört gelecek. Sonra bu eksiği içeri de attım. Tamam mı? Yaptığım işlem bu kadar.
Geldim ikinci soruya. Diyor ki A, B gerçel sayılar olmak üzere A artı B kaçtır? Bak şimdi A artı iki B otuz iki vermiş. Burada bir e, yine oran orantı vermiş. Ben burada bir içler dışlar çarpımı yaparsam. Şurası iki B eksi iki A eşit midir bir çarpı A'dan A'ya? Evet. Eksi iki A'yı buraya atarsam burası iki B eşit midir üç A'ya? Tamam. Şu an elimde şöyle bir eşitlik var değil mi? iki B eşittir üç A. E ben burada iki B'yi görüyorum. Ben buraya direkt üç A yazabilirim. Ne gelecek burası? üç A buradan değil mi? üç A buradan. bir A da buradan. Şurası dört A. E dört A dediğim ifade otuz iki ise her tarafı dörde bölsem A eşittir sekiz midir? Tamam. A sekiz. Şimdi A sekiz ise gel buraya yaz mesela. Buraya sekiz yazdım. Burası ne gelecek? Şöyle göstereyim. iki tane B eşittir üç kere sekiz yirmi dört. Her tarafı ikiye bölsem B eşittir on iki olarak geldi. E benden bu iki ifadenin toplamını istiyor. O zaman bu iki ifadenin toplamı da yirmi olarak gelecektir. Tamam mı? Bu şekilde istenen değeri her zaman yalnız bırakıyorsun. Tamam mı? Bak. Buraya geldim. Şimdi burada direkt içler dışlar çarpımı yapabilirsin. Veya şöyle bakalım mesela. Yukarısı iki. Bak yukarıda x'inde de iki ortak değil mi? dördün içinde de iki var. Ben bu ifadeyi iki parantezine alırsam burası x eksi iki mi yapıyor? Bak bakalım doğru mu aldık? iki çarpı x iki x. iki çarpı eksi iki eksi dört. Tamam doğru. O zaman şöyle diyorum bölü. Aşağıda da üçler ortak. üç parantezine alırsam burası da iki eksi x gelecek değil mi? Eşittir x eksi bir diye geldi. E şimdi baktığım zaman bu bunun eksilisi katı. O zaman burası eksi bir olur. Değil mi? O zaman ne geldi? Şöyle aşağıya hemen kopyalayalım. Hemen şöyle kopyalayalım. Hemen şöyle kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Tamam mı? Hı. Güzel. Şimdi bu ifadede o zaman şu anki ifade eksi iki bölü üç geldi. Eşittir x eksi bire. İstiyorsan içler dışlar çarpımı yap. İstiyorsan biri bu tarafa at. Hiç problem değil. Biz şuradaki biri şu ifadeye atarsak burası bir eksi iki bölü üç eşittir x geldi. E bir çarpı üç üç. Buradan iki çıkarırsam burası bir. bir bölü üç eşittir x olarak geldi. Yani cevabımız B seçeneği olarak geldi. Tamam mı? Şöyle devam. Bak. X'i soruyor. İstiyorsan X'i götür direkt şıklardan yerine yaz. Tamam mı? Bunu çok tavsiye etmiyorum. Şu an böyle köklü möklü varsa sayılar ve şıklara baktığın de şey şıklara baktığın zaman sayılar büyük. Yerine yazmayı şu an ikinci plana at. Tamam mı? Yapacağın işlem şöyle iki kare farkıdır ya da her iki tarafın karesini alırsın. İçeride kök varsa muhtemelen kare alacaksın. Şimdi biz burada her iki tarafın karesini alırsak bak her iki tarafın karesini alıyorum. Ha, siz tam kare yapmayı bilmiyorsanız yerine mecbur yazacaksınız. Yapabilecek bir şey yok. Bu ne demek? iki kök x eksi bir demek iki tane kök x eksi bir çarpı iki tane kök x eksi bir demek değil mi? E iki çarpı iki dört çarpı kök x eksi bir çarpı kök x eksi bir x eksi bir yapar değil mi? Çünkü neden? Hatırlarsanız kök üç çarpı kök üç dediğim zaman bu kök dokuzdu. Bu ne diye çıkıyordu? üç. Demek ki aynı olan iki, iki ifade çarptığım zaman dışarı içerideki sayı diye çıkar. Tamam. Eşittir. Şuraya geldim. Eşittir. Ne yapıyordum burada tam karede? Mesela a eksi b'nin karesini aldığım zaman birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi olarak yazıyordum. Bak bu birinci, burası ikinci olarak düşün. Birincinin karesi. Yani iki kök x'in karesi demek iki kök x çarpı iki kök x demek değil mi? iki çarpı iki dört. Kök x çarpı kök x x. Yani birincinin karesinden ne gelecek? dört x. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı mı? iki çarpı iki kök x çarpı bir. Artı ikincinin karesi, yani birin karesinden bir. Şimdi geldim bak şu ifadeyi içeri dağıtalım. Burası ne gelecek? dört x eksi dört eşittir. Şurası dört x, burayı çarparsam eksi dört kök x artı bir geldi. E şimdi bu dört x ile bu dört x sadeleşti. Burada şuradaki artı bire şu ifadeyi buraya attığım zaman burası ne gelecek? Eksi olarak geldiği için eksi beş eşittir. Eksi dört kök x geldi. Şimdi şu eksi eksilere artı yaparsam burası ne gelecek? dört kök x eşit midir beşe? Evet. Her tarafı ben dörde böldüğüm zaman şu dörtler sadeleşti. Burası kök x değil mi? Eşittir beş bölü dört. E peki her tarafın karesini al ki x'i bul. Her tarafın karesini al. O zaman burası şu kare x'i götür, kökü götüreceği için x. beş bölü dördün karesi yirmi beş bölü on altı olarak gelecek. Yani cevabımız C seçeneği olarak geldi. Tamam mı? Şimdi geldim buraya. Diyor ki x, y, z birbirinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere eşitlikleri veriliyor. X artı y artı z kaçtır diyor. Şimdi mesela şu ifadede, tamam mı? Mesela geldik taraf tarafa toplayabiliriz. Taraf tarafa çıkarabiliriz. Tamam mı? Diyelim ki biz taraf tarafa topladık. Topladım şu ifadeyi. Burası ne gelecek? Bak. X artı y çarpı z artı y artı x çarpı z eşittir yirmi beş geldi. Tamam mı? Ve şimdi baktığım zaman şu ifadeyle şu ifadeler ne ortak? Z ortak. Z parantezini alsam orada. Buradan y gelecek. Buradan da x gelecek. Bir de x artı y var. Bu eşittir yirmi beş. E şimdi baktığım zaman x artı y, x artı y'ler ortak. Bir daha parantez alayım. X artı y parantezini alırsam buradan da z artı bir geldi. Bak z buradan geldi. Bunun bir de onun katsayısı bir. Eşittir yirmi beş.
Şimdi bunlar x, y, z birbirinden farklı. E, pozitif sayılar olduğu için mesela ben buna iki desem, buraya üç desem beş. E buna da dört desem beş. Değil mi? E sağlıyor mu? Sağlıyor. O zaman burası iki artı üç artı dört olarak geldi mi? Tamam. Burayı toplarsam dört, şurası da beş, dokuz mu geliyor? Tamam mı? Bak birbirinden farklı geliyor. Gerçekten buraya yazalım. iki artı şurası ne gelecek? üç çarpı mesela z ne geldi? dört. Bak üç kere dört on iki. Doğru mu? on iki, iki burada. Burası bak on iki, iki, on üç geldi. Olmadı. O zaman tam tersi yazsam buraya iki, buraya üç desem, buraya da dört desem. Bak değil mi? Aslında şurada mesela şurada bunları yazmak yerine şurayı siliyorum. Buraya iki, buraya üç derim. Ya da tam tersi üçe iki derim. Tamam mı? Bakayım burada da tutuyor mu? Hemen geldim. X'e kaç yazıyorum? üç çarpı Z kaç yazıyorum? dört, Y'de iki. Tutuyor mu? Tutuyor. Yani sonuç değişmiyor. Tamam. beş de D şıkkı olarak geldim. Geldim altıncı soruya. Şimdi bak. Burada nasıl bir ifade yapabilirim? Mesela, mesela direkt çarpabilirim. Değil mi? Direkt çarpabilirim. Ya da köklü sayı varsa şuradan bir kök içerisinde aynı sayıyla çarparım. Mesela şununla şunu çarparsam burası x eksi üç çarpı şurası kök içerisinde x eksi üç. Değil mi? Ha, bu, bu tamamını almış. Tamam. Ee, çarpı bir de şuradaki ifadeyi direkt yazarsam şurası kök içerisinde x artı üç. Tamam mı? Bölü aşağıya geldim. X eksi üç çarpı, çünkü neden? Şu ifadeyle şu ifadeyi çarparsam, değil mi? Az önce bahsettim. Mesela kök beş çarpı kök beş beş diye çıkar. O zaman kök x eksi üç çarpı kök x eksi üç x eksi üç diye çıkar. O da burada. Çarpı buradan da dört eşittir birmiş. Tamam mı? Şimdi bu ifade x eksi üç ile x eksi üç gider. E şu iki ifadeye baktığım zaman şöyle bir yorum yapabilir miyim? Burası e, iki kare farkıdır. Bu x eksi üç çarpı aslında x artı üç olarak gelmiş değil mi? E, bölü dört eşittir bir. İçler dışlar çarpımı yapalım. Karekök içerisinde x eksi üç çarpı x artı üç eşit midir dörde? Evet. Her tarafın karesini alırsam şurası bu kare şunu götürdü. Burası zaten çarptığım zaman x kare eksi dokuz eşittir on altı mı yapar? Attım bunu buraya. O zaman x kare eşittir yirmi beş ise x ne yapar? beş ya da eksi beş. Şıklarda artı beş olduğu için artı beş olarak yazdık. Tamam mı? Biraz sanki köklü sayı barındırmış da direkt eksi istediği için denklem dağılmışız.
Geldik yediye. Şekilde verilen dairesel hücrenin içindeki, bak dairesel sayı, sayı ok ile gösterilen ve hücrelerdeki ifadelere eşittir. Yani şu ifade kırk iki eşit, bu ifade kırk iki eşit, bu ifade. O zaman altı çarpı yedi kırk iki yapar, y yedi. O zaman burası beştir. sekiz kere beş kırk iki daha kırk iki gelsin. O zaman y yedi, x beş değil mi? yedi kere beş şurası otuz beş artı a. kırk ikiye eşitse a buradan ne gelecektir? yedi olarak gelecektir. Yani cevabımız C seçeneği olarak geldi. Yok mu burada soru? Güzel. Geldim buraya. Bak bu soru tarzı son senelerde bayağı çıktı. Buna dikkat edelim. Tamam mı? A, B, C gerçel sayı. Bak yapacağınız işlem şu. Direkt içler dışlar çarpımı. Burada da içler dışlar çarpımı yapıp iki tane ayrı denklem elde edeceksiniz. O iki denklemde ya A'yı çekeceksiniz ya B'yi çekeceksiniz. Bu. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsanız burası ne gelecek? üç A artı üç kere iki altı eşittir. iki ile çarparsam iki B artı iki. Ben bunu buraya atıp A'yı buraya atarsam, yani bilinenler bir tarafa bilinmeyenler bir tarafa. Burası üç A eksi iki B eşittir eksi dört olarak geldi. Şimdi bu bizim için bir tane ifade. Burada içler dışlar çarpımı yaptım. Burası üç A eksi üç eşittir. Burası da B eksi iki olarak geldi. Bu ifadeyi buraya, bunu buraya atarsam aynı şekilde, değil mi? Bunu buraya, B'yi buraya, bunu da buraya attım. Burası üç A eksi B eşittir. Artı olarak geleceği için bir olarak geldi. Güzel. Şimdi elimde iki tane değer var zaten. O zaman şu iki değerden hemen gel şöyle alta yazalım. Bak şimdi. üç A eksi iki B eşittir eksi dört. Bu da üç A eksi B eşittir bir. Taraf tarafa çıkarma işlemi yaparsam burası artıydı eksi oldu. Eksiydi artı oldu. Burası eksi oldu, tamam. O zaman geldim. Eksi şurası artık toplama olarak. Burası gider. Burası eksi B eşittir. Burası eksi beş mi? O zaman B buradan direkt beş olarak gelecektir. Güzel. Şimdi B beş ise hemen gel burada mesela yerine yazabilirsin. B beş ise bunu buraya yazsam altı. A da buradan iki mi gelecek? Tamam. A da buradan iki geldi. Çarpımını soruyor. iki çarpı beşten bu da on olarak gelecektir, değil mi? üç A eksi B birdi. B beş ise eksi beşi bu tarafa attım. Artı altı yapar. üç A altı ise A iki olarak gelir. Geldim buraya. Şimdi bana diyor ki kardeşim diyor A, B, C, D, S sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlarmış. Böyle bir ifade vermiş. Buna göre A rakamının alabileceği değerler toplamını soruyor. Şimdi arkadaşım çarpmada varsa ve bunlar sıfırdan farklıysa bunları sadeleştirebilirim. B buradan direkt bir olarak gelir. E madem B buradan bir ise yedi eksi D eşittir bir ise o zaman D'nin burada altı olduğunu gördüm. Değil mi? D buradan altı. B bir, D altı. Şöyle.
Tamam. Şimdi dördü E'ye bölmüşüm, E gelmiş. E sadece dördü ikiye bölsem iki gelir. Değil mi? Buradan da E eşittir iki geldi. Zaten birbirinden farklı, sıkıntı yok. Sonra geldim buraya. Bak şu ifadeye dikkat. Ee, adam diyor ki üç artı C eşittir A ise hemen değerler yazıyorum. Diyorum ki şimdi bir diyemem çünkü B bir. sıfır da diyemem çünkü sıfırdan farklı. iki desem E iki olmaz. C'ye üç dersem, değil mi? C'ye üç desem A altı olur ama D altı olduğu için olmaz. C'ye dört dersem üç dört daha yedi olur. C'ye beş dersem sekiz olur. D'ye C altı diyemem çünkü D altı. yedi desem on rakam olmaz zaten. O zaman onun alacağı değerlerin toplamı on beş olarak gelecektir. Tamam mı? Bu soru da bu şekildeydi. Tamam. Daha sorularımız var. Bak gördün mü? Bir soru tarzı daha. Şimdi ne yapabiliriz? Hemen dediğim gibi bir içler dışlar çarpımı yapalım buradan. Burası beş tane A değil mi? E, artı yirmi beş eşittir üç tane B artı dokuz. Tamam. Burada bir içler dışlar çarpımı yapalım. Zaten burada A B'yi yine yan yana çekeceğiz. üç tane A eksi dokuz eşittir beş tane B e, art, pardon eksi eksi yirmi beş. Tamam. Şimdi yine A B ifadesi A'nın B'ye oranını mı soruyor? Tamam. Şimdi arkadaşlar bak şimdi. Hmm, attım bunu buraya. Burası üç A eksi beş B eşittir. Bunu buraya atarsam şurası eksi on altı olarak geldi. Tamam. Elimde bu var. Değil mi? Bir de geldim buraya. Bunu buraya atarsam burası ya da bunu bu tarafa attım ya da bunu bu tarafa attım. Hatta biz şöyle yapalım. Bunu buraya, bunu buraya atarsam beş A eksi üç B eşit midir? O yirmi beşi buraya atsam eksi on altıya. Tamam. Niye böyle bir şey yaptım biliyor musunuz? Bak. Çünkü sağ tarafta eksi de eksi on altı. E bu eksi de eksi on altı ise o zaman şu iki ifade birbirine eşittir. Tamam mı? Böyle bir yorum yapabilirim. Yani şöyle beş tane A eksi üç B bu birinci denklemde üç tane A eksi beş B'ye eşitmiş. Tamam. Hemen gel, hemen gel. A'ları bir tarafa, B'leri buraya. üç A'yı buraya, eksi burayı buraya atsam. Burası iki A diye gelecek. Burası da eksi iki B diye gelecek. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman A dediğim değer eksi B olarak gelecekmiş. Madem A dediğim değer eksi B ise şu ifadeye eksi B bölü B dersem B'ler sadeleşir. Buradan da eksi bir olarak gelecektir. Yani cevabımız E seçeneği olarak geldi.
Geldim buraya. X, Y, Z gerçel sayılar olmak üzere x'i vermiş. Şöyle ifadeler vermiş. Diyor ki eşitliklerden yalnızca ikisi sağlanmaktadır. Demek ki biri yanlış. X bölü Y. Demek ki ben buraya iki desem, değil mi? Şurası ne gelecek? dört. O zaman ben buraya iki dediğim için buraya dört dersem sekiz. O zaman şu an üçü sağlandı. Böyle bir durum yok. Tamam mı? O zaman farklı bir değerler varmış. Mesela ben buraya dört desem buraya iki derim. Buraya dört desem buraya iki derim. Gerçekten bu x'i sağlıyorken bu sağlamaz. Doğru mu? E, neyi soruyor bana? X'i. dört bölü ikiyi soruyor. O da iki olarak gelmiştir. Bitti. Bu kadar. Kolay değil mi? Merak etme. Hafta sonunda böyle sorular göreceksiniz. Özellikle bu tarzda falan. Tamam mı? Yani şu on iki mesela ya da bir de bu yan tarafındaki neydi? on muydu? Evet. Bunun tarzda belki soru gelecektir. Şimdi geldim buraya. Y artı iki var. Y artı iki. X eksi iki var. Bak bir şey dikkat ettim mi? Bak direkt gözüme çarptı zaten. Şuradaki ifadeye bak. Çizemedim. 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 Şu ifadeyle şu ifade bir şey dikkatini çekiyor mu? Bak biri takla attırmış hali. Yani bu A ise bu bir bölü A'dır değil mi? O zaman şöyle derim. Ben bunları mesela ne yaparım? Direkt yan yana çarparsam. Yani şöyle bir şey. Mesela bu ifadenin tamamı A olsun. Bu ifadenin tamamı B olsun. Yani A çarpı B'yi arayacağım. Tamam mı? Bu şekilde düşün. Şimdi direkt yan yana çarpıyorum. Bak iyi izle. İyi izle. X çarpı y artı iki bölü x eksi iki çarpı. Bak şunu yazdım. Şimdi bunu yazacağım. Y çarpı x eksi iki bölü e, y artı iki eşittir. Eksi on beş çarpı yedi bölü beş. Çok güzel be. Şimdi geldim. Y artı iki, y artı iki, x eksi iki, x eksi iki. Çok iyi. Burası ne gelecek? X çarpı y eşittir. Şimdi buradan bir sadeleştirme işlemi yapsam. Burası eksi yirmi bir olarak geldi. Niye bu kalemle yazdım ben? Tamam. Eksi yirmi bir. Demek ki çarpımları eksi yirmi birmiş. E bana ne diyor? Eşitlikleri sağlandığına göre x, y, x eksi y'nin farkı. Bakalım. Mesela direkt baktığım zaman işte bire yedi veya şöyle versem. Mesela ben buraya yedi desem, buraya eksi üç desem. Değil mi? yediye eksi üç. O zaman yedi eksi eksi üçten burası on gelmez mi? Evet. Bak on geliyor. İstiyorsan deneyelim buraya. Bak gel deneyelim. X'e kaç verdim? yedi. yedi çarpı y dediğim eksi üç artı ikiden şurası eksi bir. X dediğim şey yedi. yediyi şu şekilde böldüğüm zaman değil mi? X'e kaç verdim? yedi. yediden iki çıkar. beş mi geldi? Tamam. O zaman burası ne gelecek? Eksi yedi bölü beş. Hmm, bak sağlamadı. Gördün mü? Sağlamadı.
Başka bir değer olarak düşünsem yedi bölü beş. Tamam. üç kere yedi yirmi bir. Çarpımları yirmi bir olacak sayılar. O zaman birine x desem tamam. yedi eksi üç sağlıyor aslında. Neden on gelmedi? Burada da geliyor mu? Y dediğim değer eksi üç çarpı x dediğim değer yedi. yediden iki çıkardım. beş bölü. Aynı şekilde y eksi üçte şurası eksi bir. Çarparsam on beş olarak geliyor. Yok, gelmiyor. Tamam. Bir daha bakalım. Güzel bir şey yakaladığımızı düşünüyordum. Ama gelmedi. Tamam. Yani şu ifadeleri tek tek çarpıp yapmak istemiyorum aslında. Birinci aynen yazsam, ikinciyi ters çevirip çarparsam yine geleceğini düşünmüyorum ama şimdi bulduğum sayı x çarpı y eksi yirmi bir geldi. Tamam mı? E gel ben burayı dağıtırsam x çarpı y artı iki x bölü x eksi iki eşit midir eksi on beşe? Tamam. Şuradaki x'i dağıttım. E ben x eksi y'yi kaç biliyorum? Eksi yirmi bir. Değil mi? Bak burada bir içler dışlar çarpımı yaparsam iki x eksi yirmi bir eşittir eksi on beş artı otuz mu yaptım? Ee, bu ifadeyi buraya atarsam artı olarak geçeceği için on yedi x eşittir. Bu ifadeyi buraya atarsam burası elli bir. X ne geldi? üç. Doğru mu? E, az önce bulmuştum zaten. Yanlış mı bulmuştum? Tamam. X üç geldi. E, burası üç ise e, burası eksi yedi. Bakalım bu sefer sağlıyor mu? Buraya geldim. X dediğim değer üçtü. Bakalım sağlıyor mu? üç çarpı y dediğim değer kaçtır o zaman? X üç ise y eşittir eksi yedi. Bunu da buraya yazayım ki görelim. Tamam. Eksi yedi burası eksi beş yapar. Bölü üç yazsam bir bak sağlıyor. Buraya geldim. Buraya da yazalım. Eksi yedi. Şuraya üç yazarsam burası bir. Buraya e, eksi yedi yazdım. Şurası eksi beş. Bak bu da sağlıyor. Tamam. O zaman cevabım üç eksi eksi yediden burası on yapacakmış. Bak cevabı doğru bulmuşuz. Tamam. Sanırım bu test bu kadardı. Aynen bitti. Tamam. Arkadaşlar denklem dediğim şey bu kadardı ve e, bu senede geleceğini düşünüyorum aynı şekilde. E, burada sadece ekstra olarak size şundan bahsetmek istiyorum. Size bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi ola ki, ola ki yani bunu daha çok T Y T A Y T grubu da. Mesela şöyle ifadeler varsa arkadaşlar şunu unutmayın. Mesela iki x artı üç eşittir. Diyelim ki denklemi çözdünüz. Şöyle bir şey geldi. E, iki çarpı x artı mesela kaç olsun? dört olsun. Tamam mı? iki x artı sekiz eksi beş. Tamam mı? Bak. iki x artı üç eşittir. iki içeri dağıttım. iki x artı sekiz eksi beş. Burası da iki x artı üç eşittir.
iki x sekizden beş çıkar artı üç. Hocam birbirine eşit geldi. He, bak bu şekilde olduğu zaman aslında üçler gider, iki x'ler gider, x sıfır eşittir sıfır. Bunu gördüğün an bu aslında şu demek. Çözüm kümen, yani bu denklemi sağlayan değerler reel sayılar. Nasıl yani hocam? Yani sen x'e istediğin değer ver, bu denklem sağlanır. Tamam mı? Bunu unutma. Yani bu şekilde de şöyle de yazabilirim. A çarpı x artı b ifadesi sıfıra eşitse ve bu denklemin çözüm kümesi tüm reel sayılarsa şunu unutma. Bak altını çiziyorum. Buradaki a sıfırdır. Buradaki b sıfırdır. Yani a eşittir sıfır, b eşittir sıfırdır. Tamam mı? Aynı ifade. Şu ikinci olarak, bu birinci olarak iyi öğren. Mesela sallıyorum. dört x eksi beş eşittir. İşte dört x artı yedi diye bir ifade geldi. dört x'leri sadeleştirdin. Eksi beş eşittir yedi. Eksi beş yedi eşit mi? Kesinlikle hayır. Bu eşit olmadığı için diyorsun ki çözüm kümesi boş küme. Yani bu ne anlama geliyor hocam? Yani x'e hiçbir değer verirsen bu ifade birbirine eşit olamaz. Tamam mı? Çözüm kümen boş küme. O zaman bak şurası çok önemlidir. Denklem için adına birinci derecenin denklem adına konuşuyorum. O zaman burada da şunu dersin. Ax artı b eşittir sıfır denkleminde çözüm kümen boş küme ise şurası sıfırdan farklıdır. Tamam mı? Şey pardon, burası sıfırdır. Yanındaki sıfırdan farklıdır. Burası sıfır iken burası eşit değildir sıfıra. Yani A eşittir sıfır, B eşit değildir sıfıra. Tamam mı? Bu şekilde ifade görürsen bunun da çözüm kümesi boş kümeden farklıdır. Zaten iki x eksi beş, zaten böyle bir şey görürsen mesela işte iki x eksi beş eşittir yedi ise bunu buraya atarsan iki x eşittir on iki, x eşittir altı. Zaten çözüm kümesi tek elemanlıdır. O da altıdır. Tamam mı? Bu şekilde yorum yapacaksın. Tamam mı? Denklemler bu kadardı. Yapacağın tek şey her zaman bilinmeyeni yalnız bırak. Tek mantık bu. Tamam. Videomuz da bu kadardı. Dinlediğin için teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. İnşallah sınavın çok güzel bir şekilde geçer. Tamam. Görüşmek üzere.